Herkese günaydın. Yeni bir videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dünkü iç dökmeli videolardan sonra bugün güzel bir video olsun istedim. Böyle hani enerjimizi biraz yükseltelim istedim. O yüzden hemencecik hadi gidelim dışarı. Atalım kendimizi dışarı. Yine muşmula suratımla. Muşmula neye benziyordu acaba? Yine böyle geçimsizlik yaratan <laughs> suratımla. Gerçekten ya ben bak unuttum, onu arayacaktım. Doktoru arayayım dedim, bir kan testi yaptırayım. Çünkü o göğüs ağrım vardı diyordum ya, bak kaç size ne zaman söyledim düşünün. Ki ben ondan bir hafta önce de çekiyordum. Bayağı sürüyor bu göğüs ağrım. Sanki bir şey batıyor gibi. Onun haricinde böyle nefes almakta zorlanıyorum ve bu beni biraz paniklettiriyor. Durduk yere ki kendimi zor tutuyorum <laughs> panik olmamak için. Onun haricinde her şey normal yani diyebilirim. Sanırım yine demirim düşmüş olabilir. Her ne kadar o hapları kullansam da demek ki o hapların hiçbir etkisi bana karşı yok artık. Şu kapıyı açacağım çünkü havasız kaldı. Yani anlayacağınız biraz böyle işte düzelmeye çalışıyorum ama bir türlü de düzelmiyorum ya. Üf. Niye ben sürekli sürekli hasta olan biri de değilim ama şu grip olduğumda işte demek ki bağışıklığım o kadar düşük ki yani bir gribe yakalandığımda bile 10 gün 2 hafta sürebiliyor. Serhat evde olduğu zaman kahveyi dışarıda almayı tercih ediyor. <laughs> Yani kahve makinemizin bozuk olduğundan değil. Ama ikimiz de Costa'nın kahvesini pek sevmiyoruz ama etrafımızda olan bir kahve makinesi. Kahve yapan güzel bir yer yok. Neyse, nereye geldik? Screwfix'e geldik. Screwfix işte Erdevat, Tornavida, Erdevat öyle bir yere geldik. Çünkü yeşilliği, çimleri biçmek için bir makine ihtiyacımız var. Geçmiş yıllarda kayınvalidemlerinkini kullandık. İşte onun bununkini kullandık. Harcamamak için, ekstra bir masraf yapmamak için ama biraz artık ihtiyacımız var yani. Hani yeşillik çıkınca da çıkıyor. Güneş olunca. Kışın yine bir 6 ay böyle rahatsın, çıkmıyor çünkü. Ama güneş ve yağmur birleşince tabii ki hemen bir anda uzuyor. 6 ayda uzamayan şey 2 haftada uzuyor. Onu alsın, bahçeyle ilgilenecek Serhat bugün, hani öndeki bahçeyle. Ben de biraz işte evle uğraşmayacağım. Biraz işle uğraşacağım. Edit falan yapacağım sizin için. Videolarımı nasıl daha fazla güzelleştirebilirim, nasıl daha fazla ilgi çekebiliriz videoların izlenmesi için biraz ona kafa yoracağım yani. Arkadaşlar, benim bir huyum var. Yıllardır böyle bakın 8-9 senedir video çekiyorum. Ama şöyle bir ifadem var benim. Asla nasıl kamerada göründüğümü görmüyorum. Allah'ım, görsem tipimi göreceğim çünkü. Görmüyorum. Yani bu kadar doğal bir video çeken bir insan herhalde bir benimdir Türkiye'de diyebilirim. Yani Türkçe konuşan dil içinde video çekenler arasında. Allah'ım, tipimin nasıl göründüğünün hiç umurumda değil. Niye böyle? Şu tipime bak, gerçekten saç baş dağınık, kirli saçla.
Neyse, bugün böyle olmayacak. Güzelleştirelim sonra. Gördüğünüz gibi biraz yani şey yaptım da. Neyse. Onu bir söyleyeyim dedim. Bir kısa bir not geçeyim dedim yani. Geliyor evimin direği. Nasıl bir direk? Aa, ne aldın be? Aa, ne yaptın?
Benim niye paparazzi gibi beni çekiyor?
Güzel görünüyor ha.
Ya senin ben.
Ne oldu?
Ne oldu?
Oh, wow.
İyi.
Wow. En uçta başla, öyle gel buraya kadar. Evet, oradan başla. Üf, arkadaşlar bu olay var ya, resmen abartmıyorum. 3 günde böyle oldu. Nasıl bir anda böyle çıktı? Hayrettik yani, şöyleydi. Hatırlıyor musunuz? Dedim adama söylesem mi? Aynı o boydaydı zaten, söylesem mi dedim, yaparlar mı diye. Sonra böyle oldu. Ben kapıyı kapatmak zorundayım çünkü içeri doğru gelecek hep. En azından şunları da alır. Geçen sene hep bunları elimle yoldum. İnşallah şarjı bitmez. Şarjı bitmez inşallah. Bir de içinde blade şey geldi mi, o kırmızı olan ip geldi mi yeterince? Ha?
Obviously.
Çünkü o kırılırsa yani yırtılıyor, çabuk kopuyor. Oh babe, this is gonna take mad long.
But the thing is, we don't have like a rake to pull this out.
You do. In the back. It's a small one, but it will do the job. I did it with here last year.
Is it?
Yeah, you got a small fork, like thin one. Put it back. Bak o güzelim pantolonun altını var ya, mahvedeceksin yeşil çimle. Bence git onu bir an önce değiş.
Ne bakalım, hepsi çim.
Tamam canım, ben söyledim.
Arkadaşlar şimdi hemen sizinle bir pizza hamuru açacağım. Pizza hamuru açacağım. Tabii ki açmayacağım. KitchenAid yapacak benim yerime ama siz de benimle olun istedim ama sizi nereye götürsem böyle gelin. Şimdi küçük kamerayı kullandığım için çok da nasıl göründüğümün farkında değilim ama önemli değil. Burada önemli olan şey burada pizza yapacağımız. Merak ediyordunuz Ezgi nasıl pizza yapıyorsun diye. O yüzden sizinle birlikte yapmak istiyorum. Şimdi isterseniz elinizle yoğurun, isterseniz böyle benim gibi makine kullanın. Devran dedi ki mami pizza istiyorum dedi. Sonra dedim yapayım. Zaten bizimkiler bol, bol karbonhidrat yani. Başka gerçekten bir şey böyle hani yiyorlar çok şükür. Benimkiler gerçekten her şeyi yiyor. Hani yok demiyorlar. Ama şimdi bir iştahla yemek var, bir de iştahsız yemek var. Tabii tüm suçu çocuklara atmamak lazım. Biz de aynı şekilde öyleyiz. Yani kuru fasulyeyi nasıl yiyoruz? Bir de bir pizzayı nasıl yiyoruz? Aynı mesele. Şimdi bu 1,5 kiloluk un herhalde. Ben fazla yapmayacağım kızlar. Evet, 1,5 kiloluk un bu. Bunun şöyle bir yarısını koyalım. Yarısından biraz fazla koyacağım. Kalırsa kalsın, bir şey değil. Çünkü poğaça morça bir şeyler oluyor ya da pizza yapabilirsin yine. Fark etmez. Neyse yapayım ya. Yapayım mı kız? Ay hadi yapayım gitsin ya. Neyse koyduk şimdi, tamam mı? Biliyorsunuz zeytinyağım yok. O yüzden sıvı yağ kullanacağım. Ama zeytinyağınız olsaydı zeytinyağı kullanabilirdiniz. Şimdi şöyle göstereyim size. Şöyle yapayım bakın. Böyle yaklaşık işte pakette şu. Yaklaşık belki 1 kilo kadar kullandım diyebilirim. Ondan sonra tamamen göz kararınca şey yapıyoruz. Sıvı yağ kullanıyoruz. Bu kadar yeter yani. Belki yarım çay bardağı çay bardağı <laughs> sıvı yağ diyebiliriz. Ondan sonra aynı şekilde de süt. Biraz da süt koyacağım. Sizi şöyle yapayım ki elimi kolumu oynatabileyim. Şöyle aynı şekilde birazcık süt. Aslında bunların ölçüsü çok fark etmiyor. Çünkü o zaman da suyla fark ediyorsunuz. Ben biraz daha böyle cıvık seviyorum hamuru. Çünkü pizza hamurunu açtığımda böyle ne kadar yumuşak olursa bence detay aslında orada. Sert bir hamur olduğunda hem çok sert açılıyor hem de ekmek gibi oluyor. Maksat da böyle ekmek değil de böyle elle açtığınızda, şöyle yaptığınızda daha böyle yayılması hemen. Ondan sonra da ben maya kullanıyorum. Bazıları maya sevmiyor. Ben kullanıyorum.
Düşünün, maya kullanmama rağmen ince yapabiliyorum. Çünkü muhteşem oluyor ya gerçekten. Ondan sonra da ne yapıyorum? Ilık su olsa daha iyi ama ben kettle'ı açmadım. O yüzden şöyle bir bardak suyumu. Gerçi dur, kettle açalım. Bu arada kettle çalışırken şöyle makineyi sabah açmıştım. O yeni aldığım Tesco'nun şeyiyle, Tesco'nun tabletiyle. Dedim size de göstereyim. Ben de yeni kendim bakacağım şimdi nasıl temizlemiş mi diye. Bunda taze fasulye vardı. İyi. Çünkü bunu su vurmadan atmıştım makineye. İyi. Bu da işte bunda da pirinç vardı. Biraz pirinç lekeleri duruyor gibi. Bunun içini biraz ciflemem lazım. Normalde tertemiz oluyor. Yani ı-ı. Evet, bakın. Hayır, beğenmedim. Mm-mm. Hayır, bunu sana yakıştırmadım Tesco. Aa, yok. Hayır, olamaz. Mesela bıçak. Siz görebiliyor musunuz? Çatal. Yani bilmiyorum, bilemedim kızlar. Bardak. Hayır. Aa, bir daha almam. Çünkü güzel çıkmadı gördüğünüz gibi. Bakın. Hani temiz yıkamış mıdır? Evet ama leke bıraktı. O da tuz ve sıvısı olmasına rağmen. Şu zaten Arya'nın işi, boya yaptı. Çıkmıyor boya zaten. Yo bakın. Aa, bu ne be? Şimdi ben bunu ne yapacağım biliyor musun? Bende diğerinden bir tane daha var. Tablet. Onunla birlikte tekrar açacağım makinayı. Halbuki çok da güzel yerleştirmişim yani. Sorun yerleştirme ile ilgili değil. O yüzden tekrar açacağım diğer tabletle. Evet bakın, diğer tabletim burada. Şimdi bu tabletle açacağım. Bu da diğeri. Şu Tesco'nunkiydi. Bu. Bu da diğerinki. Bunu koyalım. Ondan sonra da bakalım. Şey yapacağım. Otomatik ve de ekstra hızlı yıkamaya getireceğim. Evet, başlayalım. Biraz ılık su yaptım. Şimdi başlayabiliriz.
Evet, bu hiç iyi olmadı. Şarj öyle çabuk biterse.
That thing there. Sen ne yapıyorsun?
Pizza hamuru.
Pizza mı yapacağım?
Devran istedi. Hı?
Esma.
Ne oldu?
Daha ne olsun be, ağzımıza sıçtı.
<clears throat> Birazcık işe yarıyor gibi. Hemen hamurumuza bakalım. Kabarmaya az kalmış. Sıcak yere getirdim ki daha çabuk olsun. Serhat da yapacak. Yapacak bugün. Makine hala çalışıyor.
Tamam, sit down. <clears throat> Hazır. Acıktı benim bücük. Muhteşem yaptım ya. Aralarındaki balon balona bakın. Ama sıcak.
Ne?
Sıcak belki. Sıcak belki aşkım. Okay. Çocuklar uyudu kızlar. Ben de makine açtım. Tam yerleştirecektim. Sonra aklıma şey geldi. Değiştirdim ya tableti tekrar. O yüzden size göstereyim dedim. Çünkü daha temiz olmuş. Şimdi şöyle göstereyim. Pirinç lekeleri kalmamış. Tertemiz olmuş. Tam bunu söylerken de aynı zamanda sizin yorumlarınıza da göz attım. Birisi de şey yazmıştı. Ben de bir kere Tesco'dan aldım. İlk ve son alışımdı herhalde yazmış böyle. Evet. Ben de bu gidişle almayacağım bir daha. Evet, bardaklara bak. Cam gibi oldu şimdi. Arkadaşlar demek ki neymiş? Yani işte kaliteli ürün. Her zaman kaliteli ürün yani. Gördüğünüz gibi cam gibi. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. Ondan sonra da pizzadan geri kalanları yerleştireceğim. Şu tenceremin içi de böyle gördüğünüz gibi mis. Bunları da yerleştireyim. Makine bazen boş olduğunda atıyorum. Her zaman yaptığım bir şey değil. Ondan sonra şöyle Bakalım. Bıçaklar. Evet. Yani işte kızlar. Böyle. Şunu gösterelim. Evet. Bakın mist. <laughs> Kız o neydi az önce sabahki görünen şimdikiyle aradaki fark. Neyse bunu yerleştireyim. Bu arada bu benim yeni pijamam. Geçenlerde Costco'dan almıştım biliyorsunuz. Cepli olması da ayrı bir konfor veriyor. Bu rengi ilk başta şey düşündüm, alayım mı almayayım mı diye ama sonra aldım. Güzel güzel böyle mislendik de mis gibi oldu yani. Siyahını da iyi ki almışım. Bunlar yazın güzel gider. Rahat rahat giydim şimdi. Ortalığı toparlayacağım. Klasik hikaye yani, çocuklar uyudu. Ben de ortalığı toparlayayım. Ondan sonra da artık ne yaparız bilmiyorum. Bu görüntüyü kullandığımda sanki daha böyle anı yaşıyor gibi hissediyorum. Bu ekranda böyle renkler olsun, kalite olsun sanki canlıymış gibi görünüyor. Videoda ne kadar yansır bilmiyorum. Neyse, çok yapmak istemesem de şunları yerleştireyim. Yarın uzun bir gün olacak. Cuma günü, yani neredeyse akademik senenin sonuna doğru gelmek üzereyiz. Sene nasıl çabuk geçti, nasıl hızlı bitti ben anlamadım. Çocuklar da artık sıkılmış ve bunalmış durumda yani okuldan. Artık hepsi böyle bir tatil istiyor. Türkiye'ye gitmek istiyorlar. Vallahi kızlar, Türkiye'ye gideceğiz de yani planlarımız var evet. Ama ne kadarını yapacağız bilmiyorum. Çünkü hastalıklar Türkiye'de de peşimizi bırakmadı kızlar, onu söyleyeyim. Yani açıkça burada isim vermeden konuşacağım çünkü o insanlar yani istemeyebilir. Ama sevdiğimiz bir amcamızın da sağlık açısından, hatta bir değil iki tane sağlık açısından hoş olmayan durumlar var. O yüzden de moralimiz biraz bozuk. Yani böyle o heyecanlı arayış bilmiyorum olacak mı? Yani biz dua ettik, İnşallah dedik sonuçlar iyi gelir ama maalesef iyi gelmedi. İşte ikisi de tedaviye başladı şimdi. Umarım iyi sonuç verirler. Ben her zaman olumlu bakıyorum yani. Umarım güzel sonuçlar alırız da Bari o mutlu oluruz yani o sonuçla. Böyle onu da dile getireyim dedim. Çünkü bazen kızlar gerçek hayatımızda, yani biliyorum şu an çektiğimizde gerçek yaşantımızdan çekiyoruz ama bazı hayatımızda olan özel şeyleri paylaşmadığımız zaman ondan sonra boşluk oluyor. Ne bileyim video çekmiyorum, bir şey biliyorsunuz yani artık. Veya ne bileyim sus pus oluyoruz, sakin oluyoruz. O boşluğu da nasıl kapatacağımı bilmiyorum sonra. Zorlanıyorum yani. O yüzden artık şey böyle Melek de mesela yazmış. Yani iç dünyanızda da yaşantınızı hani böyle biraz dile getirdiğin zaman hem ben rahatlıyorum hem de siz en azından biliyorsunuz. Böyle yani mutlu sağlık haberleri yok, öyle söyleyeyim. Sevdiğimiz iki kişi tarafından üzücü maalesef sonuçlar aldık. O yüzden de öyle yani konuşuyoruz falan filan ama bilmiyorum kızlar yani nedir bu? Mesela burada dün mü buranın bir gazetesinde şey çıkmıştı. Neden işte 50 yaş altında kanser daha da çoğaldı İngiltere'de diye. Sebebi ise 3 şeye dayanıklıymış. Bir, şekerli beslenme. İkinci, fazla aktif olmamamız. Ve üçüncü şey yani fazla beslenmemiz, aşırı yememizmiş. Öyle bir şey oldu ki yani eskiden hani kötü hastalık dediğimizde büyük yaşlar diyorduk. Hani 70-80. Şimdi bakıyorsun 20 yaşındaki bir çocuk da hasta, 30 yaşındaki de, 40 yaşındaki de, 20 yaşındaki kalp krizi geçiriyor. Bilmiyorum yani bu <clears throat> sağlığımızla mı oynuyorlar ya da biz mi yanlış bir şey yapıyoruz? Bilmiyorum yani. Size göstermek istedim arkadaşlar. Ertesi günden dün çünkü bayağı karanlık oldu sonra. Gösteremedim ama güzel bir iş yaptı. Serhat burayı hepsini yaptı. Sonra gitti o büyük motoru aldı. Onu gösterdim size bilmiyorum ama işte buraların, bu evlerin tek şeyleri düz değil yani. Hepsi aynı boy değil. Şöyle göstereyim. Çıkıntılı, edintili böyle. Bir şeyler kızlar işte. Yani düz değil hep. Zaten şuradan da belli böyle şey geliyor. Hadi bakalım.